Selam gönderilmiş bütün elçilere, hamd ve övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Rabbimizin bizim için indirdiği nurdan, Kur'an nurdan önemli bir hatırlatma ayet okuyacağız. Namaza gidiyoruz. Cuma namazına doğru. Şimdi ezan da okumak üzere zaten. Bu hutbelerin Allah'ın dinini yaşayan kimseler hutbeleri Allah'ın dinine, Allah'ın sözleriyle hazırlamaları onlar için evla olandır. Siz hutbede sadece ama sadece Allah'tan korkarak hutbe vermeniz gerekir. Kuldan, işte yapılardan, bilmem bir şeylerden, konumlardan, koltuklardan korkarak hutbe okursanız yarın Allah'ın huzuruna Allah'ın dinini anlatırken ağzını eğip büken kimseler olarak çıkarsınız. Evet, Rabbimiz diyor ki Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ey Ademoğulları, her namaz esnasına, her namaza gittiğinizde mescide ve namaza kalktığınızda, Rabbinizin huzuruna çıktığınızda süsünüz olan elbiselerinizi alın. Yani elbiselerinizi, temiz elbiselerinizi giyin. Evet. Şahitlik ediyoruz, Allah'tan başka ilah yok. Ey Ademoğulları, her namaz esnasına namaza kalktığınızda süsünüz olan elbiselerinizi alın, temiz elbiselerinizi giyin, yiyin için ama israf etmeyin. Şüphesiz Allah israf edenleri sevmez. İsraf edenler şeytanların kardeşleridir diyor Rabbimiz. Bir diğer ayet, Ademoğulları, ey Ademoğulları, size ne zaman içinizden benim ayetlerimi size anlatan, Allah diyor ki size içinizden benim ayetlerimi anlatan Resuller gelir de her kim bunlara çok şükür elhamdülillah, her kim bunlara karşı çıkmaktan sakınır, kendini düzeltirse artık onlara korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Tekrar okuyalım bir bütün halde. Ey Ademoğulları, size ne zaman içinizden benim ayetlerimi size anlatan Resuller gelir de her kim bunlara karşı çıkmaktan sakınır, kendini düzeltirse Artık onlara korku yoktur, onlar mahzun da olmayacaklardır. Her türlü eksiklikten uzak olan Rabbimiz her şeyden yücedir. Ayetlerimizi yalanlayanlara diyor Rabbimiz. Bakın bu çağda fitnenin virüs gibi yayıldığı, rüzgardan daha hızlı yayıldığı teknoloji çağında Allah'ın indirdiğine sarılmayan, Allah'ın Kur'an'ını kendine rehber etmeyenin fitneye düşmemesinin imkanı yok. Allah'ın ayetlerimizi, Allah diyor, ayetlerimizi yalanlayanlara ve onlara karşı büyüklük taslayanlara gelince böyleleri cehennemliktirler, orada ebedi kalıcıdırlar. Çünkü bir yalanı Allah'a isnat edenler veya onun ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim olabilir? Bakın, cumalarda işte birçok programlarda Allah'ın dini adına konuşan birçok kimse görüyoruz. Bakın Allah'ın dinini hem yaşamak hem anlamak için üzerinde çalışmak, düşünmek, Kur'an'ı okumak üzerimize farz, hem de bunu anlatmak üzerimize farz. Ancak biz farkında olmadan, bakın kendisinden başka ilah olmayanın Allah'ın dinine farkında olmadan doğru iş yaptığını zannederken yanlış karıştıranlar, hataya düşenler, ayetlere uygun değil de ters konuşanlar, Allah bir yalanı Allah'a isnat edenden veya onun ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim vardır diyor. Bu hiç mi sizi düşündürtmüyor? Allah adına yalancı durumuna düşen zalim durumuna düşer. Bunun için Allah'ın ayetleriyle yaşayalım. Hutbelerimizi, bütün dini içeriklerimizi Allah'ın ayetleriyle düzenleyelim. Elbette ki Resuller, gelmiş geçmiş bütün Resuller de Allah'ın sözlerine aykırı ne bir hayat yaşamışlardır ne de bir söz söylemişlerdir. Bir yalanı Allah'a isnat edenden veya onun ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim olabilir? İşte bunlar kitaptan payları kendilerine ulaşacak olanlardır. Söylenen kendi başlarına gelecek olanlardır. Nihayet kendilerine gönderdiğimiz melekler gelip canlarını alırlarken hani o Allah'ı bırakıp da taptıklarınız, güvendikleriniz nerede dediklerinde onlar bizi bırakıp gittiler derler. Böylece kafir olduklarına kendi aleyhlerine tanıklık etmiş olurlar. Allah'ın rahmeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. İnşallah cumamıza gidelim. Selam bütün gönderilmiş bütün elçilere ve onlara izince takip eden Allah'ın hak kitabına sarılan, tutunan bütün inananların üzerine olsun. Hamd ve övgü alemlerin Rabbi, gökleri, yeri ve arasında ne varsa hepsi kendisine olan alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Görüşmek üzere. Şu cami üzerinde bitirelim. Muhammed Reşit Yılmaz.